100 yılda yaşasak, 10 yılda yaşasak, 1000 yılda yaşasak, eninde sonunda ebedi dünyaya, öbür tarafa zaten gideceğiz. Allah'ın verdiği aklı fikri insanlık adına, mensup olduğumuz din adına en güzel şekilde kullanarak üretken olabilmemiz lazım. İlim Çin'de de olsa gidiniz, öğreniniz, bulunuz. Bu şiarla hareket ederek üretmek, üretmek, üretmek. Benim adım Erbil Tek. 1974 Mersin doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve lise tahsilimi Mersin'de tamamladım. 93 yılında üniversite tahsili için Bolu'ya geldim. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi 97 mezunuyum. Aynı yıl öğretmen olarak Şanlıurfa iline atanıp 2005 yılına kadar bu ilde görev yaptıktan sonra 2005 yılında İstanbul'da atandım. Halen görevime devam etmekteyim. Milli Eğitim Camiası'nda resmi okullarda 27. yılımı tamamladım. Bunun ilk 3 yılı öğretmenlik, son 24 yılı eğitim yöneticiliği olmak üzere halen görevimin başındayım. Ben 5 kardeşli bir ailenin 3. çocuğu olarak Mersin'in kenar mahalle diye tabir edeceğimiz ama komşuluk ve arkadaşlık ilişkilerinin üst düzey olduğu bir mahallede doğdum, büyüdüm. Mutlu bir ailede mutlu bir çocukluk yaşantısı geçirdim. Bunun için öncelikle Rabbime şükrediyorum, hamd ediyorum. Böyle bir ailenin, böyle bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya gelmeme vesile olduğu için ne kadar hamd etsem azdır. Bugün başardığım bütün işlerin background'unda, geri planında, arkasındaki güç odağı Allah'ın nasibiyle beraber muhakkak ki ailemin bana vermiş olduğu özgüven ve geçirmiş olduğum mutlu çocukluk evresidir. Maddi veya teknolojik manada belki eksik bir çocukluk dönemi geçirmiş olabiliriz ama itikat noktasında, arkadaşlık noktasında, aile huzuru, aidiyet, sahiplenme, sorumluluk noktalarında dolu dolu bir çocukluk geçirdim. Rabbime hamd ediyorum.
Benim babam inşaat işçisiydi. Biz 5 kardeşiz. Annem ev hanımı. Babamın bütün çabası çocuklarının rızkını alın teriyle helal yoldan kazanıp evine getirip çocuklarının okumasını sağlamaktı. Biz 5 kardeşten üçümüz babamın isteğini yerine getirip okuyabildik. İlk ikimiz, yani ilk büyüklerimiz okuma olayını tamamlayamadılar. Fakat ben, benden sonraki kız kardeşim ve en küçüğümüz erkek kardeşim, üçümüz de zor ve kısıtlı imkanlarda ailemizin verdiği destekle, ailemizin verdiği şuurla, ailemizin verdiği motivasyonla okumayı nasip eden Allah'ın vermiş olduğu yolda yürüyerek belli hedeflere ulaştık, şükürler olsun. Üç katlı bahçeli bir evde doğduk, büyüdük. Kalabalığı nüfusu fazla olan bir aileydi. Biz zaten 5 kardeşiz. Annem babam 7. Üst katlar, alt katlar derken toplamda sürekli bir 10-15 kişilik sirkülasyonun olduğu bir ortamda doğduk, büyüdük. Bunun bir takım dezavantajları olsa da teraziye koyduğumuz zaman biz artılarını hep gördük. Bence kalabalık ailelerde doğup büyümenin en büyük artısı asla ve asla kendini yalnız hissetmiyorsun. Herhangi bir sorununda, herhangi bir haşarılığında, herhangi bir probleminde muhakkak ki sağında solunda birkaç kişiyi görebilme şansına sahipsin. Ama bunun artıya dönmesinin en önemli yolu biraz önce söylediğim gibi evde var olan huzur ortamıdır. Annemin, babamın, yani biz onların ne yaparsak haklarını ödeyemeyiz. Onlar bize o huzurlu ortamı yarattılar, verdiler ve o kalabalık bizim için bir avantaja dönüştü. Mahalle yaşantımızda bizler mahalle arkadaşlarımızla bizim neslimizin tamamının yaptığı gibi oyunlarımızı kendimiz kurarak ve özellikle de futbol oynayarak vakit geçirmeye çalışırdık. Bunları yaparken ben futbola olan tutkumu, futboldaki yeteneğimi keşfettiğimi düşünüyorum. Lise hayatım boyunca Mersin İdman Yurdu altyapısında oynadıktan sonra üniversite için Bolu'ya geldiğimde Gerede Belediyespor'da ve Boluspor'da profesyonel futbol yaşantımı sürdürdüm. Ancak 97 yılında okul bitip de mesleğe başlamam gerektiği zaman ikisi bir arada yürümeyeceği için, öğretmenliği de gerçekten çok sevdiğim için 97 yılında mesleğe başladım. Fakat bu benim spora olan ilgimi azaltmadı, eksiltmedi. O günden bugüne Allah güç, kuvvet ve nefes verdiği sürece günlük hayatımın en önemli parçalarından biri olarak spor yapmaya da devam ettim ve devam etmeye de gayret edeceğim. Bunu özellikle bütün herkese de tavsiye ediyorum.
Benim ilkokul, ortaokul ve lise hayatım genel manada başarılı geçti denilebilecek bir seviyedeydi. Zaman zaman empati kurarak okul yıllarımda, ortaokul, lise yıllarımda ya ben öğretmen olsam aslında ben bunları öğreteceğim gibi şöyle de yaklaşırdım çocuklara, gençlere, arkadaşlara. Şu anlamda şöyle daha yapıcı yaklaşırdım gibi aklımın ucundan geçmiyor değildi. Ve sanırım niyetimiz nasibimiz oldu. Üniversite sınavlarında da öğretmenlik tercihlerim üst sıralardaydı. Öğretmenlik tercihlerinden bir tanesi gelince de mesleğime severek, isteyerek başladım. Ünlü yazar Nurettin Topçu'nun bir sözü vardır, der ki, yeryüzünde sorumluluğu en yüksek olan insan grubu muallimlerdir der. Bunun devamında da şunu ifade eder, davamız marif davasıdır. Abdestini al, ibadet eder gibi meseleye başla, gerisi gelir ve selam diye tamamladığı bir cümle vardır. Bu da beni o yıllarda çok etkilemiştir. Öğretmenliğe başladığımda büyük bir şevkle yaptım. Ancak bu sefer bir işin içerisine girdiğimiz zaman piramit misali bir üste bakıyorsunuz. Hangi kademedeyseniz bir üste bakıyorsunuz. Öğretmenlik mesleğine başlayınca da yönetim kademelerinden bu sefer öğretmenlerin çalışma ortamlarına gelen eksiklikleri görünce buna da girmemiz gerekir diye düşünerek 2000 yılında okul müdürlüğüne niyetlendim. Rabbim nasip etti. 3 sene öğretmenlikten sonra 2000 yılında okul müdürü oldum. 2000 yılından şu ana kadar 24. yılım, eğitim öğretim yılım bitti. Çeşitli illerde, çeşitli kademelerde ve çeşitli farklı kurumlarda olmak üzere müdürlük yaptım. Biraz da yapısal bir şey tabii bu. Ben küçükken mahalledeki bütün oyun gruplarında oyunu kuran bendim. İlkokulda 5 yıl boyunca sınıf başkanlığı yapmışım. Ortaokulda sınıf başkanlığı yapmışım. Lisede öğrenci kulüp başkanıydım. Üniversitede öğrenci dernek başkanlığı yaptım. Top oynadığım takımlarda takım kaptanlığı yaptım. Yani bir yerde bir mesele, bir sorun varsa hiç geri durmadım. Önüne, arkasına, sağına, soluna bana ne yük getirir hesap etmeden ne fayda sağlayabilirim şiarıyla hep meselelerin içine girdim. Dolayısıyla bu beni hep önde tuttu. Temel gayem şudur. Bizler soyut bir kavram olan devletin somut temsilcileriyiz.
Bu devletin mirasının manevi değerlerinin yarına bırakılabilmesi adına bizim devlet kademelerinde iyi hizmet üretiyor olmamız lazım. İyi hizmet üretebilmenin yolu da biraz daha yukarıda olabilmekten geçiyor ki açı alanımız, etki alanımız geniş olsun. Ben bu amaçla yöneticiliğe girdiğime de bütün zorluklarına rağmen hiç pişman değilim. Niyetimiz hep iyi olduğu için Allah da hep yardım etti. Bu süreçlerde en çok beklediğimiz olay karşılıklı anlayış olayıdır. Karşılıklı empati kurabilme olayıdır. Hatta zaman zaman aklıma şey gelir. Üstad Sezai Karakoç'un bir anlamak üzerine yazdığı bir cümlesi vardır. Der ki anlamak masraflı iştir. Emek ister, gayret ister, en önemlisi samimiyet ister. Oysa ki yanlış anlamak için biraz kötü niyet, biraz art niyet kafidir der. Ben hep anlamaya ve anlaşılmaya çalışarak bu yönde çaba göstererek işimi yapmaya gayret ettim. Bunu da herkese anlatmaya çalışıyorum. Evde, işte, sokakta, her yerde empati kurulması gerektiğinin, birbirimizi anlayarak yola girmemiz gerektiğinin önemini anlatmaya çalışıyorum. Rabbim yardımcımız olsun diyoruz. Müdür olduğum zaman 26 yaşındaydım. Tahmin ediyorum o dönem Türkiye'nin en genç okul müdürüydüm. Çünkü bizim toplumumuzda okul müdürü denildiği zaman işte belli bir yaşını almış, kelli felli, bıyıklı, göbekli, gözlüklü kişiler akla gelir. Benim belki kel kıstasım tutuyor burada ama onun haricinde diğer kıstasların dışında 26 yaşında o günün koşullarında genç sayılabilecek bir yaşta müdürlüğe başladığımı düşünüyorum. Türkiye'nin en genç müdürüydüm bir dönem ama artık o geçti yani. Geriden gelen genç arkadaşlarımıza yol açtığımızı düşünüyoruz. Bizim mesleğimizin en güzel yanı biz insan yetiştiriyoruz, insan şekillendiriyoruz. Yarın karşımıza kimlerin nasıl çıkmasını istiyorsak o şekilde yetiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mesleğimizin en güzel yanlarından biri olmadık yerlerde 10 yıl önce, 15 yıl önce, 20 yıl önce mezun ettiğimiz öğrencilerimiz karşımıza bir meslek grubundan çıkabiliyor. Yani bu çok güzel bir duygu aslında. Bazen bunu bir hastanede görebiliyoruz, bazen bankada görebiliyoruz, bazen bir esnafta görebiliyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Fakat tersinden de bakmak lazım. Bardağın sadece dolu tarafına bakarak kendimizi motive edip avutmakla beraber boş tarafları da olabileceğini düşünerek eksiklerimizi giderme yönünde de motive olabilmeliyiz. Yetiştirdiğimiz bir öğrencinin bir suç işlemiş biri olarak karşımıza çıkması ya da basında görmemiz ya da önümüze çıkması, bu da bizi son derece rahatsız edip üzebilecek bir sonuçtur. İnanıyorum Türkiye'de en fazla saygı duyulan, en fazla aidiyet hissi olan meslek öğretmenlik grubudur.
Bu bizim yıllar önce mezun ettiğimiz öğrencilerimizin bize bakışıyla zaten teyit oluyor. Görüyoruz bunları. Çok güzel bir duygu bu. Bizim mesleğimizin dezavantajlı hale gelen durumları da olabiliyor. Özellikle son 10-15 yıldır yeni yetişen neslin çok fazla nazlı yetişmesi, çok fazla nazlı büyütülmesi, anne babalar tarafından pamuklara sarılıp cam fanuslarda büyütülüyor şeklinde çok korunaklı halde büyütülmesinden sonra özellikle de sorumluluk verilmeden, hani ben eskiden bunu yaşamadım o yaşasın, ben bu sıkıntıyı çektim o çekmesin şeklinde içgüdüsel reflekslerden dolayı fazla korumacı anne babaların yetiştirdiği çocuklara bizim öğretme sürecimiz daha da uzun bir hal alıyor. Yani bizim bakış açımız, motivasyonumuz hep aynı. Amacımız milli, manevi ve toplumsal değerlerine sahip çıkan, köklerden geleceğe olan bağı hiç koparmadan, kadim medeniyet anlayışı mirasını ileri seviyeye taşıyacak nesiller yetiştirmek. Bununla beraber sorumluluk almayı bilen nesiller yetiştirmek. Ama bahsettiğim şekilde son dönemlerdeki anne babaların aşırı korumacılığı bizim işimizi biraz zorlaştırıyor. Çocuklar sorumluluk almadan evlerinde doğup büyüyüp okula geliyorlar. Hayata karışmanın, toplumsal hayata bulaşmanın birinci basamağı olan ilkokula geldikleri zaman sudan çıkmış balık misali tabiri caizse çocuklarımızın ne kadar bocaladığını görüyoruz. O da öğretmenlerimizin, bizlerin işini biraz daha zorlaştırıyor. Fakat neticede hep söylüyorum, öznesi insan olan bir iş yaptığımız için, bu işin kutsiyetini bildiğimiz için o zorluklar gözümüzü karartmıyor. Aksine daha da hırslanıyoruz motivasyon manasında. Fakat biraz öğretme ve anlatma zamanı uzuyor, biraz zaman kayıplarına yol açıyor. Şu an yaşadığımız en büyük problemler bunlardır. Bana göre benim hayatımdaki en büyük dönüm noktalarından bir tanesi, tabii üniversite sınavına girdiğimiz yıl öğretmenlikle beraber farklı bölümler tercihlerimiz de olmuştu ama bana göre benim bir eğitim fakültesi, yani bir öğretmenlik bölümü kazanmış olmam benim için çok büyük bir dönüm noktasıydı. Öğrencilik yıllarımda aklımdan kafamdan geçen öğretmenlerimiz iyi anlatıyor, öğretiyor ama biraz daha böyle pozitif manada insani yaklaşımları olsa, biraz daha böyle sahiplenici yaklaşsalar daha güzel olur cümlesinin hayat bulacağı düşüncesi bende o gün yerleşti. Düşündüğün şey şu an önüne geldi. Öğretmenlik bölümü kazandın. O zaman sen bugüne kadar düşündüğünü sen uygulayacaksın gibi bir düşünce hasıl oldu ve o bana göre çok büyük bir dönüm noktasıydı benim için.
Tabii ki bir otorite, düzen, disiplin de sağlamakla mükellefiz. Çünkü toplumların yönetim biçimi, toplumların sosyolojik yapısı ve yaşam biçimi, gelenek, görenek ve değerleriyle de alakalıdır. Biz çocuklara değerlerimizi kazandırarak ama aynı zamanda özgüvenli, sorup sorabilen, paylaşabilen, araştıran, üreten nesiller olması yönünde bir gayret sarf ediyoruz. Efendimizin söylediği gibi ilim Çin'de de olsa gidiniz bulunuz hadisinde olduğu gibi biz bunların tamamını yapmaya çalışıyoruz. Yani sadece çocuklar daha özgür olsun, daha özgüvenli olsun değil. Esasen ana omurga milli, manevi ve toplumsal değerler olmak üzere bunun yanına bilim ve teknoloji üretecek bir nesil yetiştirebilirsek bana göre biz görevimizi yapmış, bayrağı güzel bir yerde teslim etmiş olacağız. Ailemizden aldığımız görgü, toplumsal kurallar, genel kurallarla beraber muhafazakar bir ailenin çocuğu olmam hasebiyle ben ailemden otomatikman dini eğitimimi de yaparak, yaşayarak, görerek almış oldum. Çünkü kendimi bildim bileli, hatırladım hatırlayalı annem de babam da sabah ezanıyla güne başlayan, sabah namazıyla Bismillah deyip güne başlayan, namazlarını aksatmayan, oruçlarını aksatmayan, komşularıyla iyi geçinmeye çalışıp da helal yoldan para kazanmaya çalışan insanlar oldukları için biz dinimizin en büyük öğretilerini zaten ailemizin içerisinde yaparak, yaşayarak aldık. Bu açıdan da kendimi ben ciddi anlamda şanslı hissediyorum. Rol modellerim çok iyiydi çünkü. Ailemizdeki rol modellerin sonuçta öğretileri bir yere kadardır. Babamın beni elimden tutup yaz döneminde camiye götürmüşlüğü çok vardır bizi. Yani evde aldığımızın tamamlayıcı unsuru olarak mahalle camisine de ben yaz dönemlerinde giderdim. Orada da hep mahalle arkadaşlarımızla beraber olduğumuz için dimağımıza, bilinçaltımıza şükürler olsun ciddi anlamda bir altyapı oluştu diyebilirim. Yani benim hafızam beni ilkokuldan bir yıl öncesine kadar götürüyor açıkçası. Benim babamla birlikte yaptığım, unutmadığım iki şey var. Bir tanesi, şu anda 50 yaşındayım. Yani son 45 yılı hatırlıyorum diyebilirim. 45 yıldır babamla birlikte kurban almaya giderim ve ilkokula başlamadan önce babamın beni mahalledeki camiye ilk götürdüğünü hatırlarım cuma namazına. Hatta o zaman çocuksu hal ve hareketlerle babama şunu söylemişliğim vardır. Evde de kılabilirdik diye işte o anlatmıştır bana cumanın camide cemaatle birlikte kılınması esastır, farzdır diye. Onu unutmam mesela, hiçbir zaman unutmam. Bir de dediğim gibi bu yaz da dahil olmak üzere 45 senedir babamla birlikte kurban almaya gideriz. Kurban bayramını beraber geçiririz. Rabbim inşallah diğer yıllara da nasip eder.
Bazen hayal kurarım. Hayal kurmak insanı diri tutar, motive eder. Mesela sahabe döneminde yaşamayı gerçekten çok istemişimdir. Biz onların, sahabenin gözünün kirpiği olamayız. O ayrı bir konu. Fakat o dönemde yaşayıp o zorluklarla beraber İslamiyet'in başlangıç yıllarını o yıllarda teneffüs etmiş olmayı gerçekten çok isterdim. Sahabe efendilerimizle bir arada olabilmeyi. Ama şu an tabii ki o süreçte değiliz. Neyle kendimizi avutup yol almaya gayret ediyoruz? Efendimizin sünnetlerine riayet etmekle. Bu sünnetleri de evimizde yapan biri olduğu zaman o bizim için rol model oluyor. Benim babam, annem de öyledir. Çocuklarına çok fazla şefkat gösteren, ibadetlerini hiç eksiltmeyen ama samimi anlamda ibadet eden insanlardı. Yani yaşantıları söylemleriyle paralel olan, eylemi ve söylemi bir olan insanlar olduğu için benim ciddi manada rol modelimdir babam diyebilirim yani. Cuma günü bence her haftanın arınma ve kurtuluş günü diye düşünüyorum. Aslında günlerin tamamı güzeldir. Günlerin tamamı bize ibadeti, farzları zorunlu kılıyor zaten. O ayrı ama Cuma'nın verdiği ayrı bir hava var. Ayrı bir uhrevi durum var. Ayrı bir manevi yükümlülük katıyor diye düşünüyorum. Haftanın çalışma günleri olarak son günü olunca da sanki Cuma günü böyle kendimizi daha çok arınmaya ayırabilmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Bizler Rabbimizin emrini yerine getirmenin, sevgisine mazhar olmanın, rızasına kavuşmanın huzuruna ereriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ihya eder, muhtaç ve mazlumların hanelerine, gönüllerine ve sofralarına muhabbet taşımanın hazzını tadarız.
Cuma namazının bir defa cemaatle camide kılınıyor olması zorunluluğu zaten apayrı bir güzellik. Diğer namazlarımızı Allah fırsat verdikçe, Rabbim müsaade ettikçe yeri geliyor çalışma ofisimizde, evdeysek evde, herhangi bir mescide, camiye yakınsak oralarda kılmaya gayret ediyoruz. Fakat Cuma için böyle seçeneklerimiz zaten yok ve en sevdiğimiz cemaatle birlikte kılınma, farzı, sevabı en fazla olan cemaatle kılma olayı olduğu için Cuma'nın en büyük özelliği o zaten bence.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Allahu Ekber.
Cuma gününe ait Efendimizin sünnetlerini bir defa yerine getirmeye gayret ediyoruz zaten. Cuma gününü diğer günlerden ayrı kılan bizim hal ve hareketlerimiz muhakkak ki oluşuyordur. Bir de benim cuma günlerine yönelik şöyle bir uzun yılları yaptığım bir durum var. 4-5 kişilik bir arkadaş grubumuz var. Cuma günleri biz çok büyük bir aksilik olmadığı sürece sabah namazları için Eyüp Sultan Camii'ne gidiyoruz. Ya bu bizim cuma ritüelimiz, cuma zorunluluğumuz, cuma farzımız oldu. Orada namazdan çıktıktan sonra biraz sohbet, işte bir çorbacıda bir çorba içme. Zaten bunları yapıp gelene kadar mesai saati anca başlamış oluyor. Sonra gelip işimizin başına geçince cuma namazına gitme motivasyonu, cemaatle kılma, sabahtan kalma bir devamla çok daha anlamlı hale geliyor. Türkiye'nin pek çok ilini, hatta yurt dışının pek çok yerini gezme imkanımız oldu. Özellikle yurt dışına gittiğimiz zamanlar oraların şehirlerinin yaşantısına falan birkaç gün bakıyoruz. Birkaç gün sonra içten gelen bir sesle bir eksiklik hissettiğimizi fark ettik. Neydi bu eksiklik? Ezan sesi duyamıyorduk mesela. Memleketimizde 5 vakit ezan sesi duyuyoruz. Bu bizi mutlu ediyor. Allah'a şükürler olsun. Avrupa ülkelerine de çok gittik. Bu sesi duyamayınca çok rahatsız oluyorduk. O eksikliği hissediyorduk. Sonra gittiğimiz Müslüman ülkelerde bu sesi tekrar duyunca mutlu olmaya başlıyoruz. Ama ben en çok etkilenmeyi 2017'de gittiğim Kudüs'te yaşadım. Oradaki hava, oradaki ezanı dinleme, orada ilk kıblemizde namaz kılıyor olma, orada pek çok ülkeden gelen binlerce farklı Müslümanla bir arada olma, ilk kıblemizde yer alma, oranın havasını böyle iliklerine kadar hissedip teneffüs etme olayı beni gerçekten çok fazla etkilemişti. O hazzı şu anda anlatırken yaşıyorum, tekrar yaşıyorum. İnanılmaz bir haz, yani gerçekten muazzam bir haz. Rabbim hepimize, bize de tekrar olmak üzere inşallah nasip eder. Namazların tamamının aslında bizde bıraktığı bir haz olmalıdır. Bir de şöyle düşünmek lazım. Bütün namazlarımızı son namazımızmış gibi kılıyor olabilmek lazım. Motive olabilmek lazım, teslim olabilmek lazım. Gerçekten şah damarından daha yakın olan ölümün bizimle bir arada olduğu, nasibimizin ne kadar olduğunu bilmediğimiz bir yaşantımız var. Dolayısıyla her namazımızı hangi vakitte olursa olsun son namazımızmış gibi kılabilmek lazım. Evde kıldığımız namazların muhakkak hazzı ayrıdır ama cuma namazlarını cemaatle kılıyor olmanın hazzı zaten bir başkadır.
Her hafta Allah nasip ettiği için her namaz çıkışında bir defa kesinlikle bir şükrediyoruz. Bu hafta da bir cuma namazı kılabilmek nasip oldu diye. Önümüzdeki haftaya da Rabbim inşallah nasip eder. Bu tadı önümüzdeki haftada devam ettirebiliriz düşüncesi hasıl oluyor açıkçası. Namazlarımızı vakit namazlarında da mümkün olduğu derece camide kılmaya gayret ediyoruz. Fakat cumada dediğimiz gibi muhakkak ki camide yer almamız gerekiyor. Ama bir iş hayatımız, yaşantımız, iş yerine olan sorumluluğumuz da olduğu için genelde cuma namazlarını iş yerimize, okulumuza yakın mahalle camisinde kılmaya gayret ediyoruz. Fakat zamanımız varsa, o günün belli başlı boşlukları varsa ya da bildiğimiz, çok sevdiğimiz büyük, tarihi, güzel camilerimizden bir yere yakın bir noktada bir programımız varsa muhakkak o günkü cumayı da orada kılabiliyoruz. Sultanahmet gibi, Eyüp Sultan gibi, Süleymaniye gibi. Rabbim güzel yerlerde her zaman güzel ibadet etmeyi nasip etsin diyoruz. Benim hayata dair mottom şudur. Kendi düşüncelerim etrafında hayatımı şekillendirirken bu hayatın bize geçici bir emanet olarak verildiğini bir defa bilmek lazım diye düşünüyorum. Yani 100 yılda yaşasak, 10 yılda yaşasak, 1000 yılda yaşasak eninde sonunda ebedi dünyaya, öbür tarafa zaten gideceğiz. Diyorum ki biz bu hayatta yaşarken mottomuzu şunun üzerine kurmamız gerekir. Allah'ın verdiği aklı fikri insanlık adına, mensup olduğumuz din adına en güzel şekilde kullanarak üretken olabilmemiz lazım. Çünkü yaratılmışların en şereflisi, eşrefi mahlukat olarak tanımlanan insanın bu dünyada kalıcı eserleri insanlığın hizmetine sunması gerektiğini düşünüyorum ki bizim bugün İslam coğrafyasının yaşadığı en büyük sıkıntılardan bir tanesi budur. Bugün yaşanılan, gösterilen, kullanılan pek çok teknolojinin 1000 yıl önce İslam bilginleri tarafından ortaya çıkarılıp sonra devamının Haçlılar tarafından alınıp geliştirilip sanki mucidi kendileriymiş gibi sunulduğunu görüyoruz, biliyoruz. Bu bizi üzüyor. Bunun böyle devam etmemesi adına mottomuz sadece ibadetimizle beraber değil, verilen aklı fikri kullanarak, biraz önce de söyledim, Efendimizin söylediği gibi ilim Çin'de de olsa gidiniz, öğreniniz, bulunuz. Bu şiarla hareket ederek üretmek, üretmek, üretmek.